Sevgili lezzet dostları, Hakan Aga Mutfağı'na hoş geldiniz. Harika bir günden hepinize merhabalar. Şimdi güzel bir tarif paylaşacağım sizinle. Aslında bildiğiniz bir tarif. Bu tür börekleri sevenler bilirler. Avcı böreği yapacağız. Ee, avcı böreğini standart yapıyorlar. Herkes standart yapıyor. Ben Hakan Aga dokunuşlarıyla bir iki tane farklı eklentim var. O eklentilerle beraber harika bir lezzet bizi bekliyor. Hemen başlayalım. Bir iki ön hazırlığım var. Bir tanesi ince bulgur var, şöyle köftelik. Bir çay bardağı kadar kabıma alıyorum. Bunun üzerine aynı çay bardağıyla şöyle kaynar suyum var. Kaynar suyumu döküyorum. Şunu güzel bir karıştırıp, evet, bulgurun suyu çekmesi için kenara alıyorum. Daha sonra şöyle bir avuç kadar cevizim var. Bu cevizleri isterseniz çekersiniz ama ben biraz dişe gelmesi için şöyle bıçağımla, bıçağımla kesiyorum. Evet. Evet, cevizlerim de hazır. Şöyle güzelce alalım bunları da. Arkadaşlar üç baş soğanım var. Şimdi bu soğanları şöyle yemeklik güzel doğrayacağız. Evet, son soğanımı da doğradım. Soğanlarım da hazır. Malzemem hazır. Şimdi böreğimizin içini hazırlamaya geçelim. Sotelemek için wok tavamı aldım. Şöyle altını yakıyorum. Sıvı yağımı ekliyorum şöyle. Yaklaşık bir üçte bir çay bardağı kadar. Yağım ısındıktan sonra üç yüz üç yüz elli gram kıymamı ekliyorum. Şöyle bu arkadaşı güzel bir yağda soteliyoruz. Şöyle kıymamız suyunu çektikten sonra soğanlarımızı da ilave ediyoruz. Evet.
Bunları da bu arkadaşlar da güzel bir soteleyelim. Soğanlarımızın rengi döndü. Şimdi biz bu bulgurumuzu da ilave ediyoruz. Bulgurla beraber cevizlerimizi de ilave edelim. Sıra geldi baharatlara. Şöyle bir pul biber ekliyoruz. Az bir şey. Şöyle kaşığımızın ucuyla karabiber. Şöyle tuzumuzu ekleyelim. Yaklaşık iki çay kaşığı kadar. Şimdi benim farkım, ben bunun içerisine yaklaşık bir çay kaşığı kadar kimyon ekleyeceğim. Şöyle etimiz var içinde, soğanımız var. Bunlar çok güzel tat katacak. Şimdi ayrıca şöyle bir çay kaşığı kadar da kırmızı toz biber. Evet. Bunları şöyle güzel bir karıştıralım. Arkadaşlar böyle küçük eklentiler inanın bana çok büyük farklar yaratıyor. Öyle bir baharattan ne olacak ki düşünmeyin. Tek bir baharat böyle yemeğin lezzetini inanın bana zirveye taşıyor. Şimdi bu karışım güzel bir pişsin. Şöyle kendini bir çeksin. En son noktada bir eklentim daha var. O da tariflerde yok. O da bana, o da bana ait bir şey. Ondan sonra altını kapatıp bu karışımımızı soğumaya bırakacağız. Şöyle son bir eklentim daha var. Güzel bir yeşillik atıyorum. Bunun içerisine güzel bir maydanoz. Şöyle mayhoş bir tat versin. Şimdi bunu da karıştıralım. Şöyle sonra bu arkadaşı güzel bir dinlenmeye bırakalım. İçinde farkımız ne oldu? Kimyon, kırmızı toz biber ve harika tazecik maydanozlar. Evet, harika kokular eşliğinde iç harcımız hazırdır. Şimdi altını kapatıyorum ve bu arkadaşı soğumaya alıyorum. Geldik yufkalara. Şimdi şöyle yaklaşık bir, bir buçuk çay bardağı kadar suyum var. Bunun içerisine de yine yarım çay bardağından biraz daha fazla yağ koyuyorum. Şöyle bu arkadaşı güzel bir karıştıralım. Yani şöyle kabaca yağlı su elde ediyoruz. Şunu kenara alıyoruz. Evet, iç harcımız soğudu. Şimdi bu iç harcımızı da şöyle kenara alalım iyice. Evet. Arkadaşlar benim tezgahım dar olduğu için ben bunu bu şekilde yapacağım. Şimdi yufkayı normalde iki kat kullanacağız. O yüzden yufkanın birini açıyoruz. Şöyle. Evet. Daha sonra şöyle yarısına yapmış olduğumuz sudan, yağlı sudan serpiyoruz.
Şöyle biraz da sıvazlayalım. Evet. Daha sonra yufkamızın diğer yarısını bu arkadaşın üzerine kapatıyoruz. Yarıya gelecek şekilde. Evet. Harika. Bu arkadaşı daha sonra sekize bölüyoruz. sekize böldükten sonra da şöyle bir tanesini önümüze alıyoruz. İç harcımızdan bir kaşık kadar koyuyoruz. Şöyle korkak davranmayın. Bolca olsun. İki tarafını kapatıyoruz. Ve bunu güzel bir sarıyoruz. Evet. Bohçamız hazır. Evet. Böreklerimi sardım. Hazır. Şimdi bunları galeta unuyla güzel bir paneleyelim. Evet arkadaşlar, gelelim paneleme işimize. Bu sıvı daha önce yufkaların arasına koyduğum yağlı su. Şimdi bunun içerisine bir miktar daha yağ atıyorum. Evet. İyice yağlansın. Bununla beraber şöyle üç tane yumurta kırıyorum. Sonra bu arkadaşı güzel bir çırpıyorum. Evet. İlk malzememiz hazır. Şimdi tavsiyem bu tip yer, bu tip paneleme işlemini şöyle uzun kaplarınız varsa harika iş görüyorlar. Şimdi bunu da şöyle kabımın içerisine bir alayım. Fazlası kenarda kalsın. Bu arkadaşa da galeta unumuzu alıyorum. Evet, fazlasını da buraya alalım. Şöyle böreklerimizi paneleyip koyacağımız kaba da koyalım. Evet. Arkadaşlar bu malzemeyle on üç tane börek çıktı benim elimin ayarıyla. Siz bunlarla, siz bu malzemeyle on beş on altı tane kadar da çıkartabilirsiniz. Ben bol bolcuyum, fazla koyayım istedim. Şimdi böreğin bir tanesini alıyoruz. Şöyle bu arkadaşı buraya güzel bir batırıyoruz. Daha sonra galeta ununu alıyoruz. Şöyle her tarafına gelecek şekilde galeta unuyla buluyoruz. Daha sonra kabımızın içine. Galeta unu yaptıklarımızı üst üste koymayın. O zaman galeta unları birbirine yapışıyor. Pek hoş olmuyor. Diğer böreklerden de devam ediyoruz.
Avcı böreklerimizi panelledik. on üç tane böreğim var. Bunların yedi tanesini kızartacağım. Geri kalan börekleri de saklama kabına alıp buzdolabına, buzluğuma koyacağım. Şöyle. Bu kapla buzluğa. Kalan böreklerimizi de kızartmaya. Böreklerimizi kızarmaya aldık. Şöyle güzel bir kızartalım altını üstünü. Şöyle yarıya yakın yağda kızartıyoruz arkadaşlar. Çok fazla derin yağda değil, bir, bir tur çevirebileceğimiz şekilde yağ yapsak yeterli. Şöyle bir tarafı kızaran böreklerimizin diğer tarafını çevirelim. Oo, harika kızarmışlar. Evet, şöyle bir bakalım. Oo, harika kızardılar. Şimdi bunları alıyoruz. Evet, bunları da kızartıp servise alıyoruz. Arkadaşlar şöyle kızartmış olduğumuz avcı böreklerimiz var. Şimdi bu arkadaşı şöyle bir keselim bakalım. Evet. Bakalım içinden ne çıkacak. Görüyor musunuz? <laughs> Harika. Evet arkadaşlar. Lezzetleri görüyor musunuz? Gerçekten çok lezzetli. Şimdi ben bunun yanına şöyle sarımsaklı, yoğurtlu, mayonezli ve naneli bir sos yaptım. Bu sosu tamamen, bu sos tamamen size kalmış. Arkadaşlar Ramazan ayındayız ve ben bunun tadımını yapamayacağım ama lezzetini biliyorum. Gerçekten müthiş bir lezzeti var. Harika bir lezzeti var. Yapmanızı aşırı derecede tavsiye ediyorum. Normal böreklerin dışında biraz uğraştırıcı ama gerçekten uğraştığınıza değecek olan bir lezzet. Tek şöyle bandırarak götüreceksiniz. İnanın bana çok lezzetli olacak. Bir lezzet videosundan daha size veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lezzetle kalın. Tariflerimi denemeyi, abone olmayı ve paylaşmayı kesinlikle unutmayın. Lezzetle kalın. Hoşça kalın.